Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle iki renkli mozaik bir çalışma yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi hoş, kabartılı, güzel bir çalışma, yumuşak, esnek, güzel bir örnek. E, ister iki renkle çalışın, ister üç, dört daha fazlasıyla, hani ne kadar e, renkle çalışmak istiyorsanız çalışabileceğiniz bir örnek. Her iki sırada bir, yani her renkten sonra başka bir renge geçiş yaparak farklı görüntüler elde edebilirsiniz. Güzel, hoş bir örnek olduğunu düşünüyorum. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Hırkalarda, yeleklerde, birçok yerde, süyeterlerde değerlendirebileceğiniz bir örnek. Bebek örgülerine de oldukça yakışıyor. Battaniyelerde de kullanabilirsiniz. dört ve dördün katlarından oluşuyor örneğin. üç artı üç ilmek. dört, dördün katları artı üç. E, taban renginizde bir alt lastik oluşturduktan sonra örneğe başlanıyor. Burada e, bam, şu açık renk olan bambu karışımlı bir iplik, e, mavi olan akrilik koton bir iplik. Her ikisi de uygun. üç buçuk numara şiş kullandım. Şimdi birlikte yapacağımız ise elimdeki üç buçuk numara şiş, e, üzerindeki yeşil renkli ipim ise koton bir iplik. İkinci ekleyeceğim iplik ise bambu bir iplik. Ben hemen başlıyorum. İki tane e, kenar patı anlamında ilmek bıraktım. Burada kenar patı çalışması yok ama kenar patı olduğu zaman ipliği nasıl değiştireceğimizi de görmemiz açısından iki tane kenar patı bıraktım. Bu noktada kenar patını yaptıktan sonra ikinci rengi ekliyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Evet, arkadan ipimi şimdilik boş bıraktım. Bunu daha sonra oraya sabitleyeceğim. Ama tutuyorum kaçmaması için. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. üç ilmek düz ördükten sonra sıradaki dördüncü ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden şişimi alıyorum. üç düz, bir ilmek örmeden. Bu şekilde üç düz bir örmeden, üç düz bir örmeden sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet, ben sıramı tamamladım. Son üç düz ilmekle bitiyorum. Arka yüze döndüğümde yine sarı ipimle devam ediyorum. Bu arada her iki yönde de düz örgü kullanıyoruz.
iki, üç ilmek düz ördükten sonra ipliğimi ön tarafa alıyorum. Burada daha önce örmeden aldığım ana rengindeki ipimi diğer şişimi örmeden geçiriyorum ve tekrar üç sarı ilmeğimi örüyorum. Tekrar arkaya örmeden alıyorum. üç düz örüyorum. Ana renkteki ipimi şişe geçiriyorum. Yeni rengimle üç düz ilmek örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar, kenar patına kadar ilerliyorum. Evet, kenar patına kadar ben ilerledim. Şimdi burada bu iki ilmeği bağlamak istiyorum. Bir kere bir düğüm yapıyorum. Bunu buraya sabitledim. Dönüş yapıyorum. Bu arada ilmeklerimi de çıkardım. Pardon, dönüş yapmıyorum. Şimdi burada sarı ipimi bırakacağım. Artık yeşil ipimle devam edeceğim için yeşil ipimi sarı ipimin altından geçireceğim. Yani kenar patındaki ipliği buradan gelen ipliğin alt kısmından geçirmem gerekiyor ki burada boşluk oluşmasın. Sarı üstte, yeşil altta kalacak şekilde ilmekleri, ipliklerimi ayarladım ve kenar patını örüyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi ön yüze döndüm. Üçüncü sıradayım. Burada örneğimi kaydıracağım. Önce kenar patımdaki ilmeklerimi örüyorum. Bunlar örneğe dahil değil. Hani başka bir yerde kenar patı gerektirmeyen bir yerde örecekseniz bu iki ilmek örneğin bir parçası değil. Şimdi e, örneğimi kaydıracağım. Kaydıracağım için de ilk ilmeği yeşil örüyorum. İkinci ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç. Yine diğer sırada olduğu gibi bir ilmeği örmeden üç düz ilmek örüyorum. Ortadaki ilmeği örmeden alıyorum. üç düz örüyorum.
Ortadaki ilmeği örmüyorum. üç düz ilmek örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonuna geldiğimde bir ilmeğim buradan kalıyor, bir ilmek de bu tarafta kalmış oluyor. O bir ilmeği örerek dönüyorum. Arka yüzde yine ikinci sırada yapmış olduğum gibi yine haroşa olarak devam ediyorum. Sarıları örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Arka tarafa alıyorum ipimi, örmeden alıyorum sıradaki ilmeği. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Diğer rengimle olan ilmeği bu tarafa alıyorum tersten. üç ilmek düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Kenar patı diye adlandırdığım son iki ilmeği de örerek ön yüze döndüm. Tekrar kenardaki bu pat dediğimiz iki ilmeği örüyorum. Tekrar renk değiştireceğim sıraya geldim. Yine bu ilmeğimi, e, ipliğimi altından geçiriyorum. Yani sarı ipliğim bu tarafta, yeşil burada. Böyle çaprazlayarak yeşilin altta kalmasını sağlayarak geçişimi yapıyorum. üç ilmek örüyorum. Dördüncü ilmeği pardon, dördüncü ilmeği örmeden alıyorum. üç ilmek örüyorum. Dördüncü ilmeği örmeden alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar birinci sırada yaptığım gibi ilerliyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilerledim. Görüyorsunuz, çok güzel bir görüntü çıkıyor. Arka yüzde bir, iki, üç düz, bir ilmeği örmeden ipliğim ters yönde alıyorum. Yine üç düz, ipliğimi ters olacak şekilde arkaya alıyorum. Bir ilmeği örmeden alıp üç düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum.
Son iki ilmeğime, kenar patı diye adlandırdığım ilmeklerime geldiğimde ipliğimi arkaya alıyorum, sarı ipimi altından geçiriyorum. Yeşil ipliği sarının altından geçiriyorum ve bu şekilde buradaki iki ilmeği örüyorum. Size geldiğimde örneğin oturduğunu görüyorum. Bundan sonraki sıralara bu şekilde devam ediyorum. Ben şimdi birkaç sıra daha yukarıya doğru öreyim. Bakalım bu renkte de örneğimiz nasıl duracak. Evet, ben bir miktar daha yukarıya doğru ördüm. Örnek e, sanırım kendini belli ediyor ve anlaşılır bir biçimde. Çok kolay, tamamen haroşadan oluşan güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Zıt renklerde, pastel tonlarda, istediğiniz renklerle, istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Bir sıra bir renk gidip ikinci sıra başka, üçüncü sıra başka, birçok renkle veyahut işte farklı sıralamalarla, renklerle oyun geçişleri yaparak da örebilirsiniz. Bu arada e, bunu üç değil beş yapabilir. Ortadaki üçüncü ilmeği e, bu şekilde alabilirsiniz. Yani genişletebilirsiniz. E, dediğim gibi birçok şekilde kullanabileceğiniz çok kullanışlı, çok değişik, güzel, hoş bir örnek. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.